Buralarda bir şey olmalı. Bu odada bir sır saklıyor olmalılar. Bunu bulmam gerek.
Ne arıyorsun orada?
Riti'ye ne diyeceğim?
Söyle Shivanya. Bu saatte burada ne arıyorsun böyle?
Bunu arıyordum. Evlilik kolyemi düşürdüm de. Banyoya gittiğimde fark ettim ben de. Her yeri aradım. Ama bulamadım. Sonra buraya da bir bakayım dedim.
Bu saatte bunu aramak için mi geldin? Annem derdi ki, evlilik kolyesi bir kadın için değerlidir. Evliliğinin ispatıdır. Biliyor musun? Bu evlilik kolyesi bir bağdır. Karı ve kocayı birbirine bağlar. Kolyeyi sana bir söz vererek takacağım. Her ne olursa olsun her zaman senin yanında olacağım. Her zaman ve her yerde. Derler ya, yedi yemin ettik.
Neye bakıyorsun?
Bu resim... Resim duvarda asılı değil miydi Ritik? Duvardan kim indirdi resmi? Bu arada bu resim ne zaman yapılmıştı?
Sana söylememiş miydim? Böyle bir resim yaptırmadım. Yani ben hiç böyle poz vermedim. Sanırım yurt dışındayken babam benim fotoğrafımla çizdirmiş. Beni resme dökmüş. Sanki kral gibi. Eski bir kitap gibi. Bak, çok tozlanmış. Yılan kristalinin hikayesi.
Çok eskiden yılan kristalini korumak için mabette tören düzenlenirdi. Bütün düşmanlarının gözü kristaldeydi. Ayrıca şunu da biliyordu. Eğer kristal mabetteyse güvendeydi. Mabede emanet edildi. Bu kristal bir lütuftu. Sonra da Mugallar saldırdı. Dokundukları anda kristali koruyan yılanlar onlara saldırdı ve hepsini orada öldürdü. Onu koruyan iki yılanı öldürmek zorundasın. Tek yol bu. Bu kristal mabede ait. Koruyucusu da kraldır. Kral elindeyken koruyabilir. Ve bu kristalin her ne olursa olsun hiçbir kötü niyetli insanın eline geçmemesi önem arz ediyordu. Ona dokunulmamalı. Onu koruyan yılanları öldürmediği sürece hiçbir kötü niyetli insanın yılan kristaline ulaşması hiçbir zaman mümkün olmayacaktı. Biri yılanları öldürüp alırsa onu geri getirmek için başka bir yılan seçilir. Onu da büyük bilge seçer. O beni seçti. Ve kristali bulmamı sağlayacak sır da bu odada saklı.
<laughs> Cidden bunu okudun mu? Resmen film senaryosundan farksızdı bu. Kristal, sır, yılan. Gece yatmadan önce de bu hikayeyi okuyacak mısın? Yılan olmak mı istiyorsun? Şey, demek istediğim kendini yılan olarak düşün. Şey, gidelim mi?
Ama...
Beni duymadın mı?
Ama daha işim bitmedi. Yine geleceğim.
Bana güç ver Tanrım. Dualarımı duy. Bu çok zehirli bir silahtır. Seni bu silahla öldüreceğim yılan. Bu hiç de sıradan bir silah değil. Bu silah benim yıllar boyu süren çalışmalarımın sonucu. Güç ve bilginin eseri, ölümcül bir silah. Bununla öldürüleceksin. Artık senin sonun geldi yılan. Yüce Tanrı'ya şükürler olsun.
İyi misin? Şey, güneş
Ben, ben, ben kristal, yılan kristalini gördüm.
nerede? Rüyanda mı? Hepsi şu kitap yüzünden. Okuma demiştim ama dinlemedin. Ve bütün gece okumaya devam ettin. Rüyanda da gördün. Şimdi sabah sabah yine başlama. Buraya tatile geldik.
O odada ne saklı? Benim göremediğim ne var? Orada ama göremiyorum. Nerede? Neden göremiyorum? O ses neydi? Tekrar gidip kontrol etmeliyim. Nereden geldi o ses?
Yine daldın.
Şey, ben banyoya... Şey, demek istediğim sen git yıkan. Ben kahvaltı hazırlarım.
Tabii emredersiniz. Kitabı okumak.
Geçen geceki aynı ses bu. Sanırım bu duvarın içinden geliyor. Burada gizli bir oda var gibi. İçinde kesin bir şeyler olmalı. Belki de bu odadaki sır burada saklıdır. Kilit çok büyük. İçeri girmem lazım. Bunun için bir çözümüm de var. Aman Tanrım, burada bir insan var.
Odanın içinde oda. Bunu hiç kimse görmedi mi? Ayrıca içeride biri var. Yoksa o ailemi öldüren beşinci kişi mi? Sürekli bahsettikleri sır bu mu acaba? Niye burada? Neden? Ritik, Ritik beni dinle. Ritik dinle.
Shivanya, sakin ol. Gel, otur.
Yok hayır.
Ne oldu? Bu ne hal böyle? Korkmuş gibisin. İyi misin?
Gördüm. O odada birini gördüm. Sesini duymuştum.
Hayal mi görmeye başladın?
Hayır, hayal değil. Gerçek. Gerçek. Bak o odanın içinde başka bir oda var Ritik. İçeride gizli bir kapı var. İçeride de bir insan vardı. Bana inanmıyor musun? O zaman benimle gel hadi.
Tamam, hadi. Shivanya, gördüğün şey...
İşte burası. Gördün mü? Daha önce görmüş müydün? Kimse görmemiş. Çünkü içeride biri tutuluyor. Ritik, ses buradan geliyordu. İçeriden geliyordu. Gerçeği söylüyorum. Orada biri var. İşte. Aç bunu. Durma.
Ama anahtarlar bende yok ki.
O zaman kır. Kır hadi.
Tamam, çekil. Burada kimse yok. Bak işte.
Hayır Ritik, biri vardı gördüm.
Nasıl?
Yani sesini duydum. Bu odanın içinde biri vardı.
O zaman ne yaptı da bu odadan çıktı sence? Eğer bu odadaysa nerede hani? Yok işte. Nereye gidecek? Görmüyoruz. Yok işte.
Bu bileklik.
Resimdeki bileklik. Yani o resimdeki kişinin bu konakla bir bağlantısı olmalı. O gizli odadaydı. Biri vardı. Bu sırrı bilen biri. Burada büyük bir sır saklı. Henüz bilmiyorum. Kimse bilmiyor.
Yürü. Yürü hadi. Tanrı'ya şükürler olsun zamanında yetiştik. Yoksa çocuklarının oraya ulaştığını öğrenecekti. Anlaşılan gizli odaya bile ulaşmışlar.
Konağın bekçisi beni tam zamanında aradı Shailesh. Yoksa kötü olurdu. Shivanya'nın orayı bulabileceğini hiç düşünmüyorum.
Ritik! Ritik!
Dünyadakiler için öldü ama bizim için yaşıyor. Onu yaşatmak zorundayız çünkü odadaki sırla derin bağlantısı var. Bu çok önemli.
Orada kalamaz. Başka bir yere götürelim.
Boşa vakit harcama. Ispanak için süzme peynir unutma. Gelirken gözleme için çemen de al. Ha bir de bondi al. Saçma sapan konuşma. Ha? Kapat. Oğlum, balayına gitmediniz mi siz? Neden erken döndünüz? Shivanya? Ne oldu kızım? Endişeli gibisin. Kavga mı ettiniz? Anladım. Ritik başına bela oldu değil mi kızım? Öyle mi? Söyle.
Anne, anne, anne dur.
Söyle kızımı niye üzdün bakalım ha? Söyle.
Yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Aa, uf. Ben bir şey yapmadım anne. Gelinine sor. Bir şey yaptım mı?
Bana yalan söyleme. Ben her şeyi anlarım. Boş ver. Umarım hep mutlu olursunuz. Hı? Aa, Shivanya, bir dakika.
Shivanya, bu senin için. Küçük bir hediye. Kalbimden koptu. Bu hediyeyi bir teşekkür gibi düşün kızım. Yanından hiç ayırma. Tamam mı?
Seni sonra ararım.
Her zaman mutlu kalın, tamam mı?
Erken gelmişsiniz. Neredeydiniz?
Oteldeydik baba.
Hı hı. Hangi otelde?
Şey, Haveli Oteli.
Haveli Otel ha? Pancnir Konağı.
Panjnir konağı mı?
Evet. Otele falan gittikleri yoktu. Pancnir Konağı'na gitmişler. Kızım, ben senin babanım. Sonuçta Pancnir'de ne yaşanırsa benim en kısa sürede haberim olur. Konağın bekçisi sizin oraya gittiğinizi söyledi. Biz bile oraya gitmek için iki kez düşünürken siz kimseye haber verme zahmetinde bile bulunmadan oraya gitmişsiniz. Neyse söyleyin. Söyleyin neden gittiniz?
Anladım. O odada bulunan kişiyi başka yere götürmüşler. Çünkü haberi olmuş. O adamın nerede olduğunu Ankush Reheca biliyor.
Sor onlara.
Söyle Shivanya. Niye oradaydınız? Hı? Bana otel dediniz. Otele gidecektiniz. Neden? Kimsin sen? Kimsin de konağa gitmek için sen karar verebiliyorsun. Üstelik haber vermeden. Konuş, cevap ver.
Anne, otele gidecektik. Ama oraya gitmek için ben ısrar ettim. Shivanya karşı çıkmıştı. Ama ben yine de onu götürdüm.
Ben size gitmeyin demedim mi?
Evet Guruma. Ne? Yılan elinde mi? Tamam.
Aman Tanrım, bu Sesha olmalı. Oraya gitmiş. Anlaşılan Guruma onu yakalamış. Hayatı tehlikede.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.